Bugünkü konumuz olasılık. Olası kelimesinden türemiş. Olası. Olabilirden geliyor yani. Daha eskiden ihtimal derdik. Onun da eskisi mümkünden mümkinat. Yani bir şeyin ya da bir olayın olabilirlik yüzdesi, olabilirlik değerini ölçen bir sistemdir. Kumar, şans oyunları, zar oyunları, sonucu belli olmayan, kesin olmayan tüm olaylar ve istatistik bilimi olasılık üzerine kurulmuştur. Olasılıkta bilmemiz gereken bazı temel kavramlar var. Bu kavramlar örnek uzay, olay, imkansız olay, kesin olay, deney, çıktı, ayrık olay gibi terimlerdir. Ne anlama geldiklerini öğrenelim. Olasılık kavramları. Birincisi deney. Bir durumla ilgili sonuçların elde edilmesi için yapılan işleme deney diyoruz. Yapılan işlemdir. Çıktı, deneyden elde edilen deneyden elde edilen sonuçların her birine sonuçlara sonuçların her birine çıktı diyoruz. Örnek uzay, ya da örneklem, deneyin tüm çıktılarının deneyin tüm çıktılarının kümesine örnek uzay diyoruz. Olay, örnek uzayın her bir alt kümesine örnek uzayın her alt kümesine olay diyoruz. Kesin ve imkansız olay, kesin olay ve imkansız olay. Bir olayın gerçekleşmesi mümkün değilse bu olaya imkansız olay diyoruz ve imkansız olayı sıfır ile gösteriyoruz. Herhangi bir olay her durumda gerçekleşiyorsa bu olaya kesin olay diyoruz ve olasılığını bir ile gösteriyoruz. Bir madeni para havaya atıldığında üst yüzüne yazı veya tura gelme durumu kesin olaydır. Olasılığı birdir. Bir e, küp şeklindeki zarın atıldığında üst yüze gelen sayının yediden küçük olma olasılığı da kesin olaydır ve birdir. Ama bir paranın atıldığında dik gelme olasılığı pratikte sıfır olmasa da teoride sıfır kabul edilir. Yani imkansız olaydır. Ayrık ve ayrık olmayan olaylar. Ayrık olay, ayrık olmayan olay. Ayrık olay, iki olayın ortak elemanı yoksa, yani iki olay aynı anda gerçekleşme olasılığı bulunmuyorsa bu olaylara ayrık olay diyoruz. Ancak iki olay aynı anda gerçekleşebiliyorsa bunlara ise ayrık olmayan olay diyoruz. Mesela bir zar atıldığında zarın üzerine gelen sayının çift olma olasılığı, çift olma olayıyla tek olma olayı ayrık olaydır. İkisi aynı anda gerçekleşmez çünkü çift sayılar ve tek sayılar ayrık kümelerdir. Ancak atılan zarın üzerine gelen sayının çift olma olayıyla asal sayı olma olayı ayrık olay değildir. Çünkü iki mesela çift sayıdır. Aynı zamanda asal sayıdır. Ortak eleman olduğu için bu kümelerin bunlar ayrık olay değildir. Aynı anda gerçekleşebilirler. Bağımlı ve bağımsız olay, bağımsız olay ve bağımlı olay.
İki olaydan birinin gerçekleşmesi diğerinin gerçekleşmesini etkilemiyorsa bu olaylara bağımsız olay diyoruz. Bir olayın gerçekleşip gerçekleşmediği diğer olaya bağlı ise bu olaylara ise bağımlı olaylar diyoruz. Örneğin bir zar ve bir para atarsak zarın üç gelme, paranın da tura gelme olayları birbirinden bağımsız iki olaydır. Ancak bir torbadan çekilen topun, birinci topun kırmızıysa ikinci topun mavi olma olasılığı dersek, burada birinci topun kırmızı olmasıyla ikinci topun mavi olması birbirine bağımlı olaylardır. Daha doğrusu ikinci topun mavi olma olayı birinci topa bağlıdır. Konumuz basit olayların olasılıkları olduğu için bu sene bağımlı olayları veya koşullu olasılığı işlemeyeceğiz. İsterseniz yavaş yavaş olasılık formüllerine başlayalım. Bir olayın olasılığı, bir olayın olasılığı P harfiyle gösteriliyor. Bu P İngilizce'deki probability, yani olasılık kelimesinin baş harfidir. E örnek uzayında E örnek uzayında A olayın olma olasılığı, A olayının olma olasılığı şöyle bulunuyor. A kümesinin eleman sayısının A kümesinin eleman sayısının E kümesinin eleman sayısına oranı, yani bölünmesiyle bulunur. Eleman sayısına bölünmesiyle bulunur. A olayının olma olasılığına P A diyoruz. P A ile gösteriyoruz. Bu da A kümesinin eleman sayısı bölü E kümesinin, yani örnek uzayın ya da evrensel kümenin eleman sayısına bölünmesiyle bulunur. İmkansız olayın olma olasılığı sıfırla, kesin olayın ise olma olasılığı bir ile ifade edildiği için diğer tüm olayların olma olasılığı bu sayıların arasında yer alır. Yani A olayının olma olasılığı sıfırla bir arasındaki bir sayıdır. Örneklere bakalım.
Örnek. Hilesiz bir zar havaya atılıyor. Üste gelen sayının beş olma olasılığı kaçtır? Burada deney zarın havaya atılması. Deney, zar deneyi, zarın havaya atılması. Bu deneyin örnek uzayı, yani tüm çıktıların kümesi E ile gösteriliyor. Yani evrensel küme. Zar bir, iki, üç, dört, beş veya altı gelebilir. Demek ki örnek uzayımız altı elemanlı. Bu deneyin çıktısının beş olması isteniyor. Çıktı. A kümesi beş. Zarın beş gelmesi isteniyor. Olasılığı P ile gösteriyoruz. P A, A'nın olma olasılığı yani zarın beş gelme olasılığı. A'nın eleman sayısını E'nin eleman sayısına bölüyoruz. A'nın eleman sayısı birdir. E'nin eleman sayısı altıdır. Demek ki cevabımız bir bölü altıdır. Zarın beş gelme olasılığı bir bölü altıdır. Zar, zarın üç gelme olasılığı da bir bölü altıdır. Zarın altı gelme olasılığı da bir bölü altıdır. Yani zardaki her sayı aynı oranda, aynı yüzdede, olasılıkta bir bölü altı oranında gelme oranına sahip. İkincisi, bir madeni para atılıyor. Paranın yazı gelme olasılığı kaçtır? Burada deneyimiz paranın atılmasıdır. Örnek uzayımız paranın olası durumlarıdır. Yani para ya yazı gelebilir ya tura gelebilir. Yazıyı Y ile gösterelim. Turayı T ile gösterelim. Örnek uzayımız iki elemanlıdır. A kümesi istenilen çıktı. Yani paranın yazı gelmesi. Y'yi soruyor. Olasılığı P ile gösteriyoruz. A'nın olma olasılığı A'nın eleman sayısını E'nin eleman sayısına bölüyoruz. İstenilen durumların sayısı bir tane yazı. Toplam durumların sayısı yani örnek uzayımız iki elemanlı bir bölü ikidir. Yani yüzde ellidir. Zarın yazı gelme olasılığı bir bölü ikidir. Yazının, e, zarın tura gelme olasılığı da bir bölü ikidir. Diğer örneğimiz hilesiz bir zar atılıyor. Üste gelen sayının çift olma olasılığı kaçtır? Zarda kaç durum vardı? altı durum. Yani E kümesi altı elemanlı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çünkü zarın altı tane yüzü vardır. Küp olduğu için.
Çift olma olasılığı A kümesi diyelim buna. Çıktıların kümesi, çift sayılara bakıyoruz. iki gelebilir, dört gelebilir, altı gelebilir. Yani A kümesi iki, dört, altıdan oluşuyor. üç elemanlıdır. P eşittir A kümesinin eleman sayısı bölü E kümesinin eleman sayısı. İstenilen durumlar üç tane, toplam durumlar altı tane. üç bölü altıdır. Sadeleştirirsek bir bölü ikidir. Yani yüzde ellidir. Yani yarı yarıyadır. Çift olma olasılığı da yüzde ellidir. Tek gelme olasılığı da yüzde ellidir. Örnek. Havaya atılan iki paranın da yazı gelme olasılığı kaçtır? Bir parada iki durum söz konusuydu. Ya yazı ya tura. İki para varsa iki çarpı iki dört durum söz konusudur. Yani örnek uzayımız dört elemanlıdır. E kümesi diyorum. Ya yazı yazı gelebilir, ya yazı tura gelebilir, ya tura yazı gelebilir, ya da yazı yazı pardon tura tura gelebilir. Demek ki örnek uzayımız dört elemanlı. İstenilen durumlar çıktıları da A diyelim. İki paranın da yazı gelmesi, yani Y Y gelmesi durumunu soruyor. Bu küme bir elemanlıdır. P diyoruz. İstenilen durumların sayısı A kümesi bir elemanlı. E kümesi de toplam durumların sayısı dört elemanlı. bir bölü dörttür. Yani yüzde yirmi beştir. Bir zar ve bir para atıldığında zarın asal, paranın da tura gelme olasılığı kaçtır? Burada bağımsız iki tane olayımız var. Biri zar olayı, diğeri de para olayı. İki durumda aynı anda gerçekleşeceği için bunları çarpacağız. Olayların olasılıklarını çarpacağız. Zarın asal gelme olasılığı. Zarda altı durum vardı. birden altıya kadar. altı rakamdan herhangi biri gelebilir. Asal sayılar yazıyorum. iki asaldır. üç asaldır. Ve beş asaldır. üç durum söz konusu. Paraya bakalım. Parada ya yazı gelebilir ya tura gelebilir. Tura gelmesi isteniyor. Yani T isteniyor. Bir durumdur. Zarın olma olasılığına P Z dersek istenilen durum üç tane, toplam durum altı tane, üç bölü altıdır. Yani bir bölü ikidir. Paranın da olma olasılığına P dersek, tura gelme olasılığına P T dersek, o da bir durum var istenilen, toplamda iki durum var parada, bir bölü ikidir. Bunları çarpıyoruz. bir bölü iki çarpı bir bölü iki, bir bölü dörttür. Her ikisinin de gerçekleşme olasılığı bir bölü dörttür.
İki zar aynı anda atılıyor. Zarların üst düzeylerine gelen sayıların toplamlarının on olma olasılığı kaçtır? Bir zarda kaç durum vardı? Evrensel kümemiz altı elemanlıydı. İki zar varsa altı çarpı altı çarpmayla sayıyoruz. otuz altı durum söz konusudur. Yani evrensel kümemiz, örnek uzayımız otuz altı elemanlıdır. Bunları yazmak istersek şöyle yazabiliriz. E kümesi. İki zar bir bir gelebilir. bir iki gelebilir. bir üç gelebilir. bir dört gelebilir. bir ve beş gelebilir. bir ile altı gelebilir. Birinci zar iki, ikincisi bir gelebilir. iki iki gelebilir. iki üç, iki dört, iki beş, iki altı, üç bir, üç iki, üç üç, üç dört, üç beş, üç altı, dört bir, dört iki, dört üç, dört dört, dört beş, dört altı, beş bir, beş iki, beş üç, beş dört, beş beş, beş altı, altı bir, altı iki, altı üç, altı dört, altı beş ve altı altı olmak üzere burada iki, ikilerin sayısı otuz altı tanedir. Tabii ki sorularda bunu yazmayacağız. Ne yazacağız? İstenilen durumları yazacağız. Bu toplam durumların sayısı, yani evrensel kümenin eleman sayısı. Bize lazım olan durumlar toplamların on olduğu durumlar. Hangi durumlarda iki zarın toplamı ondur? dört ile altının toplamı ondur. altı ile dördün toplamı ondur. Ve beş ile beşin toplamı ondur. Demek ki üç durumda bu zarların toplamı ondur. A kümesi çıktıların sayısı beş beş olabilir. dört altı olabilir. altı dört olabilir. Demek ki P diyoruz, olasılık eşittir. İstenilen durumların sayısı üç tane. Toplam durumların sayısı otuz altı tane. üç bölü otuz altıdan üç ile sadeleştirirsek bir bölü on iki yapar. Demek ki olasılığımız bir bölü on ikidir.
Atılan bir zarın altıdan büyük gelme olasılığı kaçtır? Zarda altı durum vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıdan büyük durum olmadığı için altıdan büyük gelme ihtimali yok. Çünkü zarda yedi veya daha büyük sayılar yok. Demek ki bu olayın olasılığı sıfırdır. sıfır bölü altıdan sıfırdır. Yani bu olay imkansız olaydır. İmkansız olayları sıfırla gösteriyoruz. Atılan iki zarın üstüne gelen sayıların toplamının birden büyük olma olasılığı kaçtır? İki zar attığımızda bu zarlar en az bir bir gelir. En çok altı altı gelir. Demek ki en az bir artı birden iki olabilir. En fazla altı artı altıdan toplamları on iki olabilir. Demek ki attığımız her zar, iki zarın toplamı her zaman birden büyük gelir. iki ile on iki arasındaki sayılar gelir. Demek ki bu kesin olaydır. P olayının olasılığı otuz altı bölü otuz altı olacağından birdir. Bir de kesin olay anlamına gelir. Not. Bir olayın olmama olasılığı. Bir olayın, bir A olayının olmama olasılığı P A üssü ile gösterilir. Aynı kümelerdeki tümleyen kümesi gibi. Bu da olmama olasılığı. Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı bire eşittir. Yani A kümesinin eleman sayısıyla A'nın tümleyen eleman sayısının toplamı evrensel kümenin eleman sayısını vereceğinden bunların olasılıklarının toplamı da evrensel kümenin eleman sayısı bölü evrensel kümenin eleman sayısından bir olacaktır. Yani kesin olay. Örnek yapalım. Melissa'nın istediği üniversiteyi kazanma olasılığı iki bölü üç ise kazanamama olasılığı kaçtır? Ne yapıyoruz? birden çıkarıyoruz. birden iki bölü üçü çıkarıyoruz. Payda eşitlersek üç kere bir üç, ikiyi çıkarırsak bir kalır. bir bölü üçtür.
Demek ki kazanma olasılığına A dersek bunun olasılığı iki bölü üç ise kazanmama olasılığı A üssü bir bölü üçtür. Ve bunların toplamı da evrensel kümenin yani örnek uzayın olasılığını verir. iki bölü üç, bir bölü üç daha üç bölü üçten bir yapar. İkisinin toplamı bir yapar. Okçuluk sporuyla ilgilenen Gülşah'ın hedefi tutturma olasılığı yüzde altmıştır. üç atış yaptığında üçüncü atışında hedefi tutturma olasılığı yüzde kaçtır? Şimdi olasılık kesir yani oran olduğu için yüzde olarak da gösterilebilir. Yani olasılığı P dersek yüzde altmış, altmış bölü yüzdür. Bunu sadeleştirirsek altı bölü ondur. O da iki ile sadeleştirdiğimizde üç bölü beştir. Demek ki Gülşah'ın hedefi tutturma olasılığı üç bölü beştir. Anlamı şu: beş atışın üçünü tutturabiliyor, ikisini tutturamıyor. Ortalama olarak bu değerlere sahip. üç atış yapıyor. Birinci atış, ikinci atış, üçüncü atış. Üçüncü atışını da tutturması için şu anlama geliyor. Birinci atışında tutturamıyor. Hedefi tutturamıyor. İkinci atışında da tutturamıyor. Üçüncü atışında da tutturuyor. Buna göre bunları bulalım. Hedefi tutturma olasılığı üç bölü beş ise hedefi tutturamama olasılığı birden çıkarıyoruz üç bölü beşi. iki bölü beş yapar. Demek ki hedefi tutturamama olasılığı iki bölü beştir. Veya yüzde altmış, yüzde yüzden çıkarırsanız yüzde kırk yapar. Hedefi tutturma olasılığı yüzde altmış, hedefi tutturamama olasılığı yüzde kırktır. Demek ki birinci atışında hedefi tutturamayacak iki bölü beş olasılığı. İkinci atışında hedefi tutturamayacak iki bölü beş olasılığı. Üçüncü atışında hedefi tutturacak yani üç bölü beş olasılığı. Bu üç tane ayrı olayı, bağımsız olayı çarpıyoruz. üç olayı da gerçekleşmesini istediğimiz için bunları çarpıyoruz. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. Bölü beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş yapar. Yüzdesini soruyor. Ne yapıyorsunuz? on ikiyi yüz yirmi beşe bölüyorsunuz. Böldüğümüzde sıfır virgül sıfır doksan altı yapar. Bu da yüzde dokuz virgül altı anlamına gelir.
birden on beşe kadar numaralandırılmış on beş özdeş top bir torbaya atılıyor. Torbadan çekilen birinci topun sekiz, ikinci topun dokuz, üçüncü topun tek sayı gelme olasılığı kaçtır? Bakın burada toplar özdeş denilmiş. Özdeş denilmeseydi her topun farklı olasılığı olurdu. O yüzden özdeş denilse de denilmese de biz genellikle bu tür sorularda topları özdeş kabul ediyoruz. Burada örnek uzayımız on beş eleman, on beş tane topumuz var. birden on beşe kadar sayılar yazılmış. Demek ki örnek uzayımız on beş elemanlıdır. Çekilen birinci topun sekiz gelme olasılığı, buna A diyelim. A kümesinin eleman sayısı, çıktıların sayısı sekizdir. İkinci kümemiz B kümesi olsun. İkinci topun çekildiğinde dokuz gelme olasılığı bir elemanlıdır. Yani dokuzdur. C kümesi de üçüncü topun tek sayı gelme olasılığı olsun. Tek sayı gelme olasılığı. Şimdi birinci topu çekiyoruz. P A'nın olasılığı istenilen durumların sayısı bölü toplam durumların sayısıydı. İstenilen durumlar bir tane, A kümesi bir tane bölü toplam durumlar evrensel küme yani örnek uzay kümesi de on beş tane. Yani bir bölü on beştir. Topu seçtik. sekiz. sekizi çektik. Bu artık torbada yok. Geriye on dört tane top kaldı. Demek ki B olayının olma olasılığı, yani ikinci topun dokuz gelme olasılığında istenilen durum yine bir tane dokuz sayısı. Ama toplam durumların sayısı yani örnek uzayımız artık on beş değil on dört top kaldı içeride. Cevabımız bir bölü on dörttür. C kümesi yani üçüncü topun tek sayı gelme olasılığına baktığımızda dokuz numaralı topu çıkardık. Geriye on üç tane top kaldı. Bu toplar arasında hangileri tek sayısı onları yazıyoruz. bir, üç, beş, yedi, on bir, on üç ve on beş. Bunları yazıyoruz C kümesine. bir, üç, beş, yedi, on bir, on üç ve on beş. Demek ki C olayının olma olasılığı da yani topun tek gelme olasılığı C kümesi yedi elemanlı, yedi bölü geriye kalan top sayısı da on üçtü. yedi bölü on üçtür. Bize istenen her üçünün de gerçekleşme olasılığıdır. Bu olasılıkları çarpıyoruz. A'nın olma olasılığıyla B'nin olma olasılığını ve C'nin olma olasılığını çarpıyoruz. bir bölü on beş çarpı bir bölü on dört çarpı yedi bölü on üç.
on O sınıfından rastgele seçilen bir öğrencinin gözlüklü olmama olasılığı altı bölü yedidir. Bu sınıfta yirmi bir öğrenci varsa kaçı gözlüklüdür? Olmama olasılığı, yani bir A olayının olmama olasılığı altı bölü yedi ise olma olasılığı, yani P A'yı bulmak için birden olmama olasılığını çıkarıyoruz. Çünkü toplam olay olma olasılığı kesin olay birdir. birden altı bölü yediyi çıkarırsak yedi kere bir yedi, altı çıkarırsam bir bölü yedi yapar. Demek ki olma olasılığı, yani öğrencilerin gözlüklü olma olasılığı bir bölü yedidir. P A diyelim eşittir. A'nın eleman sayısının E'nin eleman sayısına oranıyla bulunuyordu. Buradan P A bir bölü yedi eşittir. A yani gözlüklü öğrenci sayısı. Gözlüklü öğrenci sayısına x diyelim. Bölü S E de örnek uzayın eleman sayısı. Yani öğrenci sayısı. Burada örnek uzayımız tüm öğrencilerin sayısıdır. Yani yirmi birdir. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak bir kere yirmi bir yirmi bir, x kere yedi yedi x yapar. Her iki tarafı yediye bölersek x eşittir üç kişi yapar. Demek ki üç kişi gözlüklüdür.